E, merhabalar. İdea Teknoloji Çözümlerinde satış müdürü olarak çalışıyorum. Adım Fatih Fehim Tatlısöz. Öncelikle başkanımızın e, konuşması benim için önemliydi. Çünkü Bilgi Teknolojileri Derneği'nin ne amaçla kurulduğunu, neler yapması gerektiğiyle ilgili bilgilendirmeler yaptı. Daha sonrasında Sertaç Bey'in yapmış olduğu konuşma benim için önemli konuşmalardı. Sürdürülebilirlik iletişimi benim için önemliydi ve aynı zamanda iletişimin ve e, iş yerindeki, iş çalış, çalışma hayatındaki gerekli düzenlemeler benim için önemliydi. Burada genellikle yapay zekanın ön plana çıktığını düşünüyorum. Artık günümüzde de yapay zekanın önemi arttığı için bütün teknolojilerde yapay zeka daha önemli ve daha ileride gözüküyor. Burada birçok iş koluyla, birçok arkadaşımızla tanıştık. E, derneğe üye olan birçok arkadaşımız var. Hepsiyle beraber bir entegre çalışması yapıp iş hayatımıza olumlu etkilerini eklemek istiyoruz.